Eskilerimizin de tabiri caizse Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır atasözü şu anda gerçekleşmektedir. Karın yağması Gümüşhane için verimli inşallah olacaktır. Çünkü kar hem ekinlere, ağaçlara, bitkilere, doğaya, daha doğrusu Gümüşhanemiz için su kaynaklarının çoğalmasına vesile olacaktır inşallah. Şaşırmadık. Biz bunu her zaman bekliyoruz yani. Kışın yağmadığı zaman yani Mart'ta veya Nisan'da mutlaka bir, bir iki defa olsun kar kendini gösterir. İnşallah biraz daha fazla yağar. Gümüşhane için de hayırlı olur.